Merhaba. Ozan'da düğün vardır, gitmemiz gerek. Ne düğün mü? Ben gelemem, işim var. Zaten sen gelmiyorsun ki. İyi tamam, siz gidin.
Biz köyde yokken sen polis olacaksın. Köyü koruman gerekiyor.
Aa, nereden çıktı şimdi bu? İyi tamam, siz gidin. Merak etmeyin, korurum ben köyü.
Tamam, dikkat et, tüm suçları yakalaman gerekiyor.
Hiç merak etmeyin, sizden daha iyi yakalayacağım kesin. Ne? Şu polislere bakın, gidiyorlarmış. Günlük polislik yapmam gerekecek. Köyü korumam gerekiyor. Allah'tan bu köyde çok fazla suç işlenmiyor. Korumam kolay olacak. <laughs> Ben bugüne kadar hiç görmedim. Bu köyde bir kere bile olay olmadı. Alalım şu malzemeleri. Şimdi suçları yakalamaya uğraşacağım bir de. Kapatalım şuraya. Şunu koyalım. Şunları alalım. Ne güzel uyuyordum. Nereden çıktı şimdi bu? Neyse, karakola gidelim. Kimse suç işlemesin, işinizi bitiririm sizin. Şunu da giyelim. Tamamdır. Şu köpeğe bak. Seninle daha bir sürü olay inceleyeceğiz. Dua et de hiç kimse suç işlemesin. Yoksa bugün çok koşacaksın. İyi, hapishane boş. Kimse yok. Ne yapsam, televizyon mu izlesem acaba? Ne yapacağım şimdi? Şuraya mı otursam ne? Saçmalama, burası hapishane. Hani? <laughs> Hiçbir şey olmuyor köyde. Ne oldu? Hemen yatarsın değil mi? Aha. Telefon çalıyor, olamaz. Kesin birisi suç işledi. Merak etme, basit bir olaydır. Açalım. Alo, buyurun polis. Burada bir tane araba kazası oldu, hemen buraya gelin. Hemen geliyorum, hiç merak etmeyin. Kapatalım. Birisine araba çarpmış yine, araba kazası yapmışlar. Arabayla gidelim bari, havamız olsun. Polis arabasıyla. Aha! Polis arabasını alıp gitmişler. Hem polislik yapıyorum hem yürüyeceğim. Beraber gidiyoruz, öyle yatmak yok, gel benimle. Araba kazası olmuş. Pardon, burada araba kazası olmuş. Nerede acaba? Köyün arka girişinde, hemen gidin. Emredersin komutanım. Şuna bak hele. Köylüler oraya toplanmış. Neredesin la? Zahmet oldu, yürüttüm seni de o kadar. Araba kazası burada olmuş. Çekilin şuradan, evinize gidin. Film mi oynuyor burada? Kapatalım şurayı. Buraya girmek yasak. Araba kazası burada olmuş lan, saldırma lan onlara. Yakaladım seni. Kazayı sen yaptın değil mi? Ona helal olsun lan, nasıl anladın? Anlarım ben. Yaşıyor, hemen ambulansı çağıracağım, dayan. Bir tane yaralı var, hemen bir ambulans gönderin. Tamam. Seni yakaladım. Bir anda yola atladı, benim suçum yok. Merak etme, anlayacağız şimdi. Bakalım. Orada hayvan geçebilir. Bekle burada. Aha.
Burada yavaşla tabelası var. Neden yavaşlamadın? Yavaşla tabelası mı? Yani sandım burada bir tane köy var. İnsan çıkabilir. Ambulansı çağırdım, iyi misin? Ana çok iyiyim la. Bütün kemiklerim kırıldı sadece. Ne oldu ki? Adamın bütün kemiklerini kırmışsın. Polis bey, tabelayı görmedim. Ne olur beni affedin. Seni hapse atacağım. Şimdi buradaki karakola gideceksin. Çabuk karakola doğru git. Ben de arabanı getiriyorum. Yavaşlaman gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Çalıştıralım. Tamamdır. Gidelim şuradan. Nasıl yakaladım gördünüz mü? Kaza yapmış, köylüye çarpmış bir tane, tabelayı görmemiş. Gir bakalım içeriye. Ben de arabayı park ettim. Aa, bir tane suçlu yakaladım bile. Tamamdır. Aa, orada bekleyeceksin. Kapatalım. Şimdi bana ne olacak? Bekleyeceğiz. Suç işlemeden duramıyorsunuz. Neyse. Polis bey çok susadım da bir tane su verir misin? Ne? Su mu? Oldu canım, hizmetçin var burada. Git de kendin al iç. Dur la. Suçluyu hapiste çıkartacağım. <laughs> Girip birazcık dinleneyim o zaman. Ha, getirdim arabanı, orada duruyor. Aha. Aa, silah sesi geldi. Yok canım, silah sesi mi o? Sen çok akıllısın. Alo? Bir tane köylü vuruldu, hemen buraya gelin polis bey. Tamam hemen geliyorum, bekleyin. Ha, gidiyoruz, gel benimle. Nerede vuruldu acaba? Ha, bakalım. Gel benimle. Şuraya bakalım. Ana nerede vuruldu la bu köylü? Ah! Aa, bir tane köylüyü vurdular burada. Demek öyle, sana fazla gelmiyor mu la? Ne fazla geliyor mu la? Bu zekayla sen fazla yaşamazsın. Görüyoruz herhalde. Aa, bu sefer yapıştırmışlar. Aha. Demek ki buradan ateş ettiler. Ha, delilleri yok edeceğiz. Dur. Ha, çekilin buradan. Olay yerine yaklaşmayın. Bakalım. Ono, nasıl yaptınız da bunu? O kadar korkmana gerek yok la. Aha. Aa, ters psikoloji yapıyorsun. Aa, yakaladım seni katil. Aa, vallahi ben yapmadım, ben karıncayı bile incitemem. Hep öyle söylerler zaten. Aa, ben bu numaraları yemem. Anladım hemen. Hayır ben yapmadım. Aa, doğru mu söylüyorsun? Ha, bu mu yaptı, gördünüz mü bunu? Ana, o yapamaz da o korkak Mahmut. Tamam inandım, sen yapmadın. Ha, o zaman bunu kim yaptı? Onu bulmamız gerekiyor. Merak etme, tamam sen gidebilirsin. O zaman bunu kim yaptı? Şuna bakın, kafasını yapıştırmışlar. Aa, kesin keskin nişancı silahıyla vurdular. Anlarım, etrafa bakacağım. Hayır, burası da olmaz.
Aha! Suikastçıyı buldum. Aa, hemen evlerinize gidin, kaçın. Yani polisler burayı inceleyecek. <laughs> Yoksa suçluyu falan bulmadım, yanlış anlamayın. Gidin buradan.
Suçluyu buldum, hiç merak etme,
İntikamını alacağım. Ana, öldüm mü? Ne oldu ki? Sen burada bekle, tamam mı? Suçluyu yakalayacağım. Gidelim. Acaba geldiğimi anlamış mıdır? Bir anda içeri gireceğim.
Aa, ellerini havaya
Kaldır, sakın hareket etme. Aha.
Eğer yanlış hareket yaparsan işini bitirir seni, çabuk
Silahı yere at. Ha, beni nasıl buldun? Burada soruları ben sorarım, ver bakalım.
Hadi yürü bakalım, sakın yanlış bir hareket
Hareket yapma. Ha, yakalanmayacağını mı zannetmiştin? Ha, benim köyümde hiç kimse suç işlemez, yaklaşmayın, suçlu bu. Ha, sakın durayım deme. Ha, git bakalım.
Sizden korkacak
Değilim, yürü bakalım. Gir bakalım. Aha.
Tamamdır, bekle orada.
Aha! Sen kimsin? Oo, benim arabamı çaldılar. Sen burada otur. Kim çaldı la? Çok tehlikeli bir araba çetesi. Lütfen onları yakalayın. Sabahtan beri suçlu yakalayıp duruyorum. Biraz dinleneyim. Tamam, gidip bulacağım onları, merak etmeyin. Siz burada oturup bekleyin.
Aa, sakın bu kapıyı
Kapıyı açmayın. Suçlular sizin işinizi bitirir yoksa.
Yeni bir görev çıktı. Gel bakalım, gidiyoruz.
Şu arabayla mı gitsem? Gidelim.
Araba çetesi varmış köyde bir tane. Duydunuz mu?
Köylülerin arabasını çalmışlar. Onları bulacağım. Milletin arabasını çalıyorlarmış. Aha.
Bulmuş olabiliriz. Gel benimle.
Burası olabilir. Bakalım. Polis olduğumu belli etmemem gerekiyor. Çıkartalım şu şapkayı. Tamamdır. Normal araba alan bir müşteri gibi gireceğiz içeriye. Yani ben gireceğim, sen burada bekle. Girelim. Açalım. Aha.
Aa, gelen var, dikkat edin.
Ben müşteriyim, polis değilim, yanlış anlamayın. Duyduğuma göre siz araba satıyormuşsunuz, öyle mi?
Patronla görüşmeniz gerekiyor.
Patron mu? Merhaba, ben araba alacaktım.
O bizim araba sattığımızı nereden öğrendiniz?
Nereden öğrendim? Mahmut'tan öğrendim. Demek Mahmut Bey'i tanıdısınız. Tabii ki hemen yardımcı olalım. Arabalarımız bunlar. Mahmut diye salladım, tuttu. Aa, bakalım arabalar nasıl? Ha, bende çok fazla elmas var da. Bunun rengi biraz iyi değilmiş. İçine bakalım. Ha, şu arka koltuklara da bakalım. Çekil. Ha, bu turuncu arabayı almayı düşünüyorum. Ha? Burada neden kamera var? Güvenlik için hırsızlar her yerde, dikkatli olmamız gerekiyor. Doğru söylüyorsunuz. Silahlar var. Benim de tam silah ihtiyacım vardı. Bir bakabilir miyim? Belki satın alırım. Bakalım. Güzelmiş.
Şuna da bakalım. O iki silah aynı la zaten. Şu. O da aynısı. Aa, tabanca güzelmiş, bakalım. Silahların hepsini de mi satın alacaksınız? Yok la, satın almayacağım.
Aa, sen bizle dalga mı geçiyorsun? Aa, polis,
Ellerinizi havaya kaldırın. Sakın yanlış bir hareket yapmayın. Ana, Mahmut buraya polis göndermiş la.
Aa, yürüyün
bakalım karakola, hapise atacağım hepinizi de. Yanlış bir hareket yapan olursa işini bitiririm. Yürüyün. Ha, yürüyün bakalım, sakın yanlış bir hareket yapmayın. Aha. 1, 2, 3, 4. Hepiniz buradasınız. Karakol orada, yürüyün.
Bugüne kadar bizi hiçbir polis yakalayamamıştı.
Ha, bu ilk oldu canım. Sizi hapishaneye alalım. Ha, hapishane doldu taştı. Arabanızı buldum, merak etmeyin. Ha, gidip arabanızı alabilirsiniz. Polisler geliyor zaten. Bakalım. Ha, sonunda geldiniz. Ha, bayağı bir suçlu yakaladım, onların silahları.
Bize yardım ettiğin için sana 20 tane elmas veriyorum.
Ne, 20 tane elmas mı? Ha, çok teşekkürler. Evet, bugün bir günlüğüne polis oldum. Köydeki suçluları yakaladım.
Eğer polisliğimi sevdiyseniz yorumlara 1 yazın.
Eğer köye daha kaliteli bir tane karakol yapmamı istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.